Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, Pakistan İslam Cumhuriyeti Petrol Bakanı Musadik Mesut Malik'i kabul etti. Görüşmede Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan doğalgaz boru hattı inşaatı projesiyle aynı güzergahta yer alan enerji iletim sistemlerinin yapımına yönelik çalışmalar gündemdeydi.
Doğalgaz üretiminde dünyada ilk beş ülke arasında yer alan Türkmenistan, elindeki hidrokarbon kaynaklarını pazarlayacağı ülkeleri çeşitlendirmek istiyor. Bu amaçla yapımı devam eden Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan doğalgaz boru hattı inşaatının Pakistan'daki sürecini ele almak üzere Petrol Bakanı Musadik Masood Malik Aşkabat'a davet edildi. Konuk bakan önce Türkmen lider Serdar Berdimuhamedov tarafından kabul edildi. Görüşmede doğalgaz boru hattı inşaatı projesinin yanı sıra aynı güzergah boyunca uzanan enerji iletim ve fiber optik haberleşme sistemlerinin yapımına yönelik projeler de ele alındı. Söz konusu projelerin tüm bölgenin sosyoekonomik gelişimine ve kültürel ekonomik ilişkilere önemli katkısı olacağı vurgulandı. Ziyarette kardeş iki ülke olan Pakistan'la Türkmenistan arasındaki ilişkilerin karşılıklı anlayış ve güven içinde istikrarlı bir şekilde devam edeceği ifade edildi. Türkmenistan yaşanan sel felaketi nedeniyle geçtiğimiz günlerde Pakistan'a tıbbi malzeme, ilaç, yiyecek, içme suyu, giyim ve tekstil ürünlerini içeren yardım malzemelerini gönderen ilk ülkelerden biri olmuştu.